Uyuyamıyorum. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular.
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Altar'ın oğlu Tarkan'mış. Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Kardeşim daşak mı geçiyorsunuz ya? Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti. Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Kardeşim kavgaya mı gidiyoruz? Dur o zaman. <coughs> Birader sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim... Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra derim ki gelmezsen gelme be, bana sırrı mı yok lan bu sen kimsin amına koyayım derim. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o evet. Kız varken. Bu filme bayılıyorum. Kız yokken.
Belki sevgilisi çok ahlaksızmış ama fazla dillendirmeyelim.
Kardeşim hatuna bam bam bam. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal. Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Ve 1 milyon değerindeki son soru. Olmadı mı? <laughs> Ha? Bana çay koy çay. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. Ha, hani şey var şey. Neyi var? Ha, bir de bunun şeyi var. Oğlum şey ne? Ha, şey süre bitti ya. Amına kodumun malı ya. Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu 10 kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı. Oğlum raflar düştü. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi?
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>